Yayla kızım böyle.
<laughs> Arkadaşlar işte böyle. Bunu böyle ellerimizle. Bunu böyle ellerimizle. Böyle. Arkadaşlar bunun ismi bilemezsiniz de isminizi bilmek isterse bunun ismi alça. Ve bununla her şeyi kaplayabilirsiniz. Bakın hiç simsiyahlıklar kayboldu ve bembeyaz. Böyle altına şey de koyarsanız poşet tam olur. Şöyle yağlaya yağlaya ya da şöyle yapabilirsin. Buna bir de yarın falan bir desen vereceğiz. Desenlerimiz kalpli, yıldızlı falan olacak. Desenlerimiz şu an 2 gün.
Kuruması da 2 gün sürüyor arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar yarın video çekemeyeceğim maalesef. Ki çünkü bir yere gideceğiz değil mi anne? Ay yani işe gideceğiz. İşte çekemeyeceğiz.
Hayır anneciğim, şu anki şekillerini verip bırakacağız zaten.
Her şekilde vereceğim.
O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Çok eğlenceli bir video olacak. Yani bizim için eğlenceli olacak. Artık eğlenceli kısmını kendi başımıza yapmak istiyoruz. Çünkü alçı kurursa hiçbir şey yapamayacağız.
Evet.
O yüzden hoşça kalın de bakalım.
Arkadaşlar bir yere gideceğiz derken yani işte.
Şöyle göster hayatım, sen ayağa kalk bir göster şöyle bir. Dönüşüm videomuzu.
Arkadaşlar yani bir yere gideceğiz yani işe gideceğiz demek işte. İşte de yapamıyoruz bir şeyler.
O zaman hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Şuradan zile tıklayın. Bay bay.